Yıl 1683, Osmanlı ordusu 300 bin askerle Avrupa'nın kalbine ilerliyor. Hedef Viyana. Eğer alınırsa Avrupa tamamen Osmanlı toprağı olacaktı. Osmanlı ordusu Viyana surlarını kuşattı. Toplar günlerce ateşlendi. Şehir duman altındaydı. Ama Avrupa birleşmişti. Viyana düşmemekte kararlıydı. Polonya Kralı Jan Sobieski binlerce süvarisiyle Viyana'ya yardıma geldi. En meşhur olanı ise kanatlı hussarlar. Gelişleriyle savaşın kaderi değişti. 12 Eylül 1683. Savaş sabahı Osmanlı ordusu büyük bir pusuya düştü. Toplar ele geçirildi, ordu dağıldı. Viyana alınamadı. Bu yenilgi Osmanlı'nın Avrupa'daki yükselişini bitirdi. Artık imparatorluk savunmaya geçecekti. ViyanaKuşatması, Osmanlı'nın durdurulduğu, Avrupa tarihinin değiştiği gündü. O gün bir imparatorluğun yönü sonsuza kadar değişti.